Geliyor önünde. Of, gel oğlum benim. Kafa atmaya çalışıyor hala, gel. Gezdiriyor, bak bak bak, çıkacak su üstüne, çıkma.
Gelsin gelsin.
Gel oğlum. Enişte bekle bekle bekle, açacak kalamayı açacak. Gel oğlum, yorsun azıcık dur. dört kiloluk kalamayı açıyor enişte. Önünde. Sal sen suya. Bak gezdiriyor beni bak.
Ama iki görmüyorum Fatih.
Enişte görmüyor musun önündeki balığı? Sok sen suya diyorum ya. Suya sok. Ben getireceğim onu sana.
Diyorum. Gelsin.
Aldık. Almadı. Enişte dur, zorlama öyle ya. Dur kafayı sokacağım dur. Tuttun mu?
Aldım. Aldım.
Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum.
Gel gel. Bak sekiz kilo dokuz kilo var bu.
Evet işte bu.